Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu nasıl zengin oluruz diye. Tabi zengin olmak için uğraşmak lazım, sabırlı olmak lazım ve biraz da şans. Tabi yolların hepsini söyleyip ve nasıl o yolda ilerlemek lazımı konuşuruz. Bakın arkadaşlar, ben bu videoda kaç yol söyleyeceğim. Ve bu yollar şöyle bir şey de var aslında. Bazı videolarda gelip şöyle söylüyorlar ya, bu yolları bilince siz hemen zengin oluyorsunuz. Yok abi, öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Tabii ki insandan insan farklı, insandan insanın kafası farklı, uğraşmakları farklı, sabrı farklı, hedefleri farklı, yolları farklı. Anladınız mı? Onun için de mesela ben bu yolları söylüyorum ya, size yardımcı olabilir. Ama sonuçta sizin kendi kafanız, sabrınız, uğraşmanız, bunlar belirtecek sizin geleceğinizi.
Güven çok önemlidir. Mesela eğer paranız yoksa o güven zaten sizi taşır.
Anladınız mı? Şöyle bir şey var. İnsanı güveniyle tanınır. Ve asla ve asla öğrenmekten kaçmayın. Bakın şu dünyada şöyle bir şey var. Çok bilen, çok bedelini ödeyen, çok uğraşan, çok sabırlı olan kazanır. Diğer konumuz iletişimdir. İletişim her bir konuda çok önemli bir yere sahip. Şöyle bir şey var. Sizin nasıl konuştuğunuz, davranışınız size güven verir. Onun için de her bir konuşmada güvenli konuşun, siyasetiniz olarak konuşun ki güveni kazanabilirsiniz. Diğerisi şu. Sizin her konuyla ilgi göstermeniz lazım. Şöyle bir şey var. Mesela İran'da dolar fiyatı kalkınca altın fiyatları da kalkır, araba fiyatları da kalkır ve bunlar çok birbirine bağlı şeyler. Mesela araba alışveriş yapan her kimse altın fiyatlarından da anlaması lazım, dolar fiyatlarından da anlaması lazım. Onun için siz başarılı olmak için her bir konuyla ilgi göstermeniz lazım ve her konuda başarılı olmanız lazım. Ve tabii ki bunun peşinde uğraş da var, sabır da var. Bakın arkadaşlar, herkes şu koca dünyada yol seçip o yolda ilerler, uğraşır ve uğraşı sonuca varmayınca bırakır. Tabii ki yanlış. Ben ne söyledim? Sabır. Eğer sabrın olursa o sonuca, yani istediğin sonuca varırsın zaten. Sonuçta da şöyle söyleyeyim. Eğer zengin olmak istiyorsanız tabii ki basit şey değil. Uğraşmak, sabır, tabii ki biraz da şans gerek var mı bilmiyorum. Ama tabii ki uğraş ve sabır çok önemli şeyler. Onun için de hep yol seçerken dikkatli seçin, uğraşın, sabırlı olun. İnşallah ki sonuca, istediğiniz sonuca var.